Evet, 2025 Dünya Şampiyonası elemelerinde iki ayaklı maçın birinci maçını Sakarya'da yarın evimizde oynayacağız. Amacımız burada ilk ayakta kendimize yakışan bir oyun ve aynı zamanda ikinci maç için avantajlı skoru elde etmek istiyoruz. Tek amacımız buradan galibiyetle ayrılmak ve avantajlı skor elde edebilmek. Bunu yapabilecek güçte olduğumuza inanıyoruz. Tüm çalışmalarımızı bunun üzerine kurduk. İnşallah buradan alnımızın akıyla yarın galibiyetle ayrılacağız.
Bugün ve son bir antrenmanımızı yapacağız. Son ufak dokunuşları yapacağız. Biz hazırız. Artık top bizde. Sahaya çıkıp mücadelemizi vereceğiz. İnşallah bu iki ayaklı maçlarda her zaman ilk maç önemlidir. İçeride oynayacağımız maçı da istediğimiz skorla kazanıp İtalya'ya öyle gitmek istiyoruz. İnşallah bu turnuvanın sonunda Dünya Kupası finallerine gitmek istiyoruz.
Baran Nalbantoğlu.
Merhaba. Öncelikle rakibimiz İtalya güçlü bir rakip. Son yıllarda Avrupa ekolüne, Avrupa handboluna kolay ayak uydurabilen bir rakip. Yurt dışına giden oyuncuları ekol değişikliğiyle beraber son yıllarda hızlı handbolu öne çıkıyor. Ama biz de bu ay iki kere kamp yaparak bununla ilgili hücum ve savunma anlamında önlemlerimizi almak için çok çalıştık. Yoğun bir kamp dönemi geçiriyoruz ve kamp döneminin sonuna geldik. Bu güzel çalışmayı, bu güzel emeği iki maçta da galip gelerek taçlandırmak istiyoruz.